Sen benim babam.
Hadi.
Babam, babam, benim babam, babam.
Başlıyoruz yeşil ışığa.
Kulağım bu.
Gel oyna. Aa, tak tak. Şık. Vuruldum. Şık. Şimdi siz kaldınız, siz vurulmadınız. Tam birini vurdum, arkanı dönüyorsun Zeynep. Ben öldüm. Sesli söyle Zeynep, duyamıyorlar. Zeynep. Onu sayma. Bırak onu sayma. Evet, kazandı Güneş. Sıra bir Eymen bir de Lina kaldı. Tamam, arkanı dön. Evet, biraz hareket edin. Oynuyor mu hayat?
Anneciğim, hadi git oyna.
Gel oyna işte.
Ha, abla döndü mü duracaksın.
Hayır, hep beraber bir oyun kurmaya çalışıyorum ki öğrensinler, o yüzden. Yoksa ben oyun çağını geçtim abla, ben çocuklar için geliyorum. Ben ne yapacağım yoksa? Şimdi bir daha oynayalım mı?
Hayır.
Söyle, ne istiyorsun?
Yakalamaca oynayalım ama hızlı koş.
Tamam. Yakalamaca mı oynayalım? Peki hadi. Normal zombi diyelim o zaman.
Bak sen geliyor.
Geçmiş olsun. Zombi mi oynuyorsun? Zombi oynayalım, evet olur.
Ben Zeynep bak.
Sen bize katıl, biz koşalım, tamam mı? Hadi kaçın. Hadi zombi oynayalım, kaçın. Tamam. Gel buraya efendim.
Abi bir şey söyleyeceğim de zombi aşağıda, zombi yukarı çıkamıyor. Zombi yukarı.
Hayır, Eymen de görünmez olma hakkı olsun, tamam mı?
Ben görünmez olacağım.
Tamam, sende de var, hepinizde var, tamam. Hayır, sende yok o zaman, sen yakalandın. İsteyen kişiler de var sadece. Bak şimdi. Kaç Güneş. Ha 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 ha. Sıra sende. Bir ıspanak buldum. Ispanak. Canım ıspanak çekti. <laughs> Gel bakalım.
Ben aldım.
Olamaz. En sebze, en faydalı sebze ne? Ispanak.
Ay o maydanoz olsun.
Ispanak.
Ben mısır
Kemikleri güçlendiriyor.
Ben mısır.
Devam edelim mi? Yoksa mola mı?
Mama değil, ben mısır olayım mı?
Kaç?
Ben mısır.
Mola mı verdiniz?
Arda abi.
Evet.
Çok seviyorum.
<laughs> Sağ ol. Ama parkın içinde koş Eymen. Çünkü buralar taş bak.
Evet.
Oyun oynasak
Oyunu.
yarış mı yapmak istiyorsun?
Evet, bir buradan böyle.
Siz Hayat ablanla yarış yapın. Ben Eymen'le ilgileneyim. Tamam. Sen oynayacak mısın?
Ne?
Zombi.
Evet.
Ha, Hayat bir gelir misin? Bir kere Mila ya şey bir kere koşu yarışı yapar mısın?
Okey yaparım.
Bak yapar, çok güzel koşar. Biz de devam edelim.
Çarpı.
Çok iyi koşar, çok. Hızlı koşucu.
Arda abi.
Ya ben de koşsam ben de yenemem doğrusu. Ne yapayım? Her şey en azından eşit olsun. Koş.
Buraya geldiğimizde bu çarpıya.
Sen karar ver. Sen ne istiyorsan.
Bu çarpıya geldiğimizde bizi yakalamıyor.
Tamam.
Parkın dışına çıkmayın ama.
Evet. Kaçın. Biraz hızlı oynamaya çalışıyorum çünkü okul dağılacak. Şimdi okul dağıldım, burası çok kalabalık olacak. Oh. Efendim. Başla.
Ayakkabılar.
Lina. Ha ha ha, Lina görünmez olmuş. Niye görünmez oldun değil mi? Lina'yı yakalayamadım. Lina'nın sihirli güçleri var. Lina'yı yakalayamadım.
Benim güçlerim de var.
Aa, ne yaptın bana?
Yumruk atabiliyorum, yumruk.
Ha, ne yaptın sen bana?
Yumruk atabiliyorum.
Yakaladım, kaç. Hayır hayır, Mina kazandı, hile var. Devam ediyoruz mu? E ne oynamak istiyorsun? Emin misin? Bak oynayalım mı?
Hayır abi, hepimiz yarış yapalım.
Siz üçünüz yarış yapın işte, ben de Eymen'le oynayayım.
Hayır.
E oyun oynayacağım mı?
Hayır.
Sen? Sen oyun. Ne istiyorsun?
Biz zombi oynayacağız, istiyor musunuz?
Parkur.
O Survivor.
Ya işte onu Hayat'la ablanı yapın. O parkur biliyor zaten.
Ama parkur yok güzel bir parkur.
Çekil.
Seçin kafanıza göre bir parkur yapın. Parkur mu oynayacaksın?
Evet.
Sen ne oynayacaksın?
Hayır.
Tamam o zaman siz Hayat'la parkur yapın. Beni hiç karıştırmayın ona.
Bir şey söyleyeceğim de.
Ben diğer oyunları oynarım, tamam mı? Söz park. Hadi bir parkur yapın kafanıza göre, ne bileyim.
Arda abi.
Bilmiyorum ya, yapın.
Sen.
Ben anlamam. Her şeyde.
Ben hiç anlamam.
Yapın kafanıza göre bir şey, ne bileyim.
Ben
Kaçın.
Arda abi.
Niye? Ben anlamıyorum parkurda.
Arda abi. Arda abi. Bir şey söyleyeceğim de.
Seçin kafanıza göre.
Bir şey söyleyebilir miyim? Zombi var ya benim çok güçlü yumruklarım.
Ha ha ha. Gel bakalım güneş. Ispanak. Bir ıspanak buldum. Çok faydalı.
Ben mısırım mısır.
Bir balık gördüm, kemikleri çok güçlü.
Zombi!
<laughs> Ha, ha, ha. Dünyaya bedel şunlar var ya.
Zombi ben mısır mısır.
Gel bakalım. Yine burada abla. Pişt.
Arda abi, Arda abi, şunu söylemeyi unut.
Yapın işte kafanıza göre bir parkur. Pişt. Ha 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 ha.
Arda abi, sana şunu söylemeyi unuttum.
Söyle.
Bak, benim çok hızlı koşuşlarım var.
Biliyorum. Gel bakalım.
Ben mısır mısın?
<laughs> Sen balıksın. Her şeyin çok güçlü. Balık olsan. Sen balık, sen de ıspanak.
Ay, böyle koş, buradan koş.
<laughs> Ah.
Abinin arkasından koş.
Ah.
Güçlerini aldım.
Tamam bekle, sallayayım geliyorum. Sallayalım. İyi Sevda abla, ben de diyordum bugün Enes nerede diye. Nasıl Enes? Bir ara görüşelim ya, hastaymış duydum, geçmiş olsun. Daha bugün söyledim bak, kalbim temizmiş. Yeter mi?
Yeter.
Şimdi biz biraz devam edelim.
Bir şey söyleyeceğim de.
İyi, söyle.
Bak ben tohum yiyince sonra daha güçleniyor.
Evet. Gel bakalım. <laughs> Ha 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 ha.
Aferin sana.
<laughs> Ya çok şeker ya. Karım başka bir şey değil mi?
Çok tatlı.
Sen oynamayacağım Zeynep. İyi.
Ha ha ha. Hayır. Ah. Seni şimdi yakalayacağım. Bizimle oyun oynamak ister misin? Emin misin? Ha?
Arda abin geliyor. Zombi.
Ha ha ha. Oyun oynamayacağım Zeynep.
Yumruklar.
Aa. Oyundan sıkıldınız mı, devam edelim mi? Oyundan sıkıldınız mı, devam edelim mi?
Ben sıkılmadım.
Devam edelim mi? Edelim, tamam.
Ben boyama yaptım.
Yapacaksın da ben boyama kitabı getirmedim. Getirdim de şey getirmedim. Kalem kutu tebeşir getirdim sadece.
Ya.
Gerçekten getirmedim. Al bak istiyorsan, yok. Ben yalan söylemem, bak istiyorsan. Tebeşir getirdim ama. Vereyim mi?
Ne var?
Başka bir şey yok işte. Bunlar kağıtlar falan var.
Bu ne?
O hediye aldım birine ya, önemli değil. Onlar Uno kağıtları. Tebeşir istiyor musun bayağı? Uno onlar, Uno, Uno. Sen tebeşir istiyor musun?
Evet.
Renkli mi beyaz mı?
Ben sana
Tamam, ben vereceğim
Ye.
renkli. Pembe mi istiyorsunuz?
Pembe.
Bak ben size bir pembe vereyim.
Beyaz. Bana beyaz.
Al bu senin. Sen de beyaz. Ya.
Bana da beyaz.
Bunu ikiniz bölüşün, tamam mı? Tamam.
Bir tane daha.
Hayır, bir tane yeter, o kadar.
Ver.
O kadar zengin değilim biliyorsun. Ama yeter o size bugün. Yetmezse vereceğim, söz. Şimdi o yüzden kurcalama bırak. Ama o kadar vallahi zengin değilim. Bak inan yetmezse vereceğim, söz. Onu boya söz şey yapacağım. O size yeter bu gerçekten yeter. Bak bölüşürsünüz değil mi? Yeter. Yeter değil mi? Hadi devam edelim mi? Nere? Ya hayat bilmediğin şeyler var senin. Oyun oynayacak mı?
Ya Güzel Park karışık bir park. Sen bilmiyorsun bak. Güzel Park dediğin neresi?
Ben biliyorum.
Herkesin arkadaş çevresi var orada. Sen gittin mi?
Nereye?
Güzeller Parkı'na. Bu Mehmet Akif Ersoy'un oradaki.
Hayır ama gördüm.
Gidilecek bir park değil. Bak şimdi. Buradaki kadar rahat oynayamıyorsun. Kaydırakların içi küçük. Bunlar girse bile aileler laf ediyor. Bebeklere göre değil mi? Değil mi? Doğru değil mi? Bu kadar rahat değil. Gördüysen biliyorsun değil mi yine? Bu kadar bak daracık bir şey. Ya çocuk oradan girdi. Annesi sana bir laf söyledi. Ne yapacaksın? Zaten 1000 tane polis geziyor güzel yolda. Uğraştırma yani.
Derim ki bu sizin parkınız değil.
Kavga çıkıyor işte. Hiç gerek yok o yüzden. Bırak kavga çıkan oradan uzak durun. He, Arda abiniz bir şey biliyor. Hiç uğraştırmayın bizi. Bak kocaman park işte, halka işte. Kavga çıkarttırmasın bizi. Uğraştırma insanlarla beni. Niye? Oynayacak mı biraz?
Kırıldın sen.
Evet oynayacağım mı?
Oyun.
Bir şey söyleyeceğim da sen artık kırıldın kırıldın.
Niye?
Kırıldın sen de.
Çok şey söylüyorsun ha.
Ben güzel
Bır bır bır.
Güzel Parkı'na da gittim. O kadar iyi değil.
Değil mi? Bizim burası temiz.
Abla bak şimdi kaydırakların içi küçük daracık tamam mı? Bir merdiven yapmışlar çocuk Allah korusun düşse orada şey olur. Gittiysen bilir şey bir yere acır yani. Bunun gibi değil yani. Şimdi ben anlattırım burada. Burası merdivenleri gibi değil. Eğer bir düşersen orada var ya canın çok acır. Oradan geçecek bir tane polis laf söyleyecek. E niye oynadın diye ne diyeceksin?
Arda abi sonra ben hiç tohum.
Ha öyle yaparız tamam.
Arda abi.
Ya o kadar sıkıntılı bir park orası.
Arda abi. Bak şunu
Hani bir 5 yaş küçük olsan önemli değil de.
bak Arda abi. Bak biliyor musun Arda abi ben hiç tohum yememişim ve böyle ben hiç tohum yememişim. Bir tane bulmuşum onu yemişim çok güçlenmiş.
Gel bakalım cidden. Orada bir sürü sivil polis geçiyor. Ha biliyorsan. Oyun oynayacak mı? Oo Doruk. Niye görünmüyorsun? Aradım seni kaç kez.
Telefonu değiştirdim.
Yapmayan numaranı ver oynayalım. Bekle. Doruk'u hatırladın mı? Ya nasıl hatırlamadın? Gel bakalım. Görünmez olmuş. Seni yakalayacağım. Pısk.